Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Ee, yirmi yedi Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A yüz bire erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yirmi yedi Ekim, e, Perşembe günü gelecek olan ürünlere erkenden bakmaya başlayalım. Arkadaşlarım sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın Haçcefer markasının Açele serisinden üç parça böyle granit set geliyor. Tenceresi, tavası, bir de kapağı geliyor. Hemen şöyle bir sizlere de çıkartıp göstereyim. Bunlar yirmi yedi Ekim Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın arkadaşlar bu şekilde, bu gerçekten çok güzel. Şöyle Haçcefer markasının böyle bir tava, tavası şu şekilde böyle metal kulplu. Alt tabanı da zaten bakın şu şekilde. Şöyle iç kısmı gayet güzel ve kaliteli. Bakın bu kapağı dilerseniz, e, tavaya da oluyor. Çünkü ikisi de, e, yirmi, yirmi altı santim çapında. Şu şekilde bakın. Tenceresi gerçekten ağır ve güzel. Derin tencere yirmi altı santim çapında bir ürün. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Çok güzeller. Bunların böyle fiyatları ise üç yüz lira arkadaşlar. yirmi yedi Ekim Perşembe günü üç yüz liraya gelecek bunlar. Arkadaşlar bakın gelecek olan bir diğer ürün ise Vipahmet'in bakın bu şekilde, e, saklama kapları, böyle kare saklama kapları. Bir böyle bakır rengi var, bir de füme rengi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle gayet güzel ürünler. Şöyle bakın. Bakalım hemen ölçülerine de. Bunlar da beş yüz elli milimlik ürünler. Bilginiz olsun. Gayet de güzel de duruyor. Şöyle de göstereyim yine. Evet, sadece bakır rengi ve füme rengi var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çok güzeller şu şekilde. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlarım bunların fiyatları ise on lira. Bunlar da böyle on liraya gelecek olan ürünlerden. Gayet güzel ürünler. Şöyle bakın. Çok güzeller. beş yüz elli milimlik ürünler bunlar. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise yine yirmi yedi Ekim Perşembe günü gelecek bunlar. Bakın böyle farklı desenli kesme tahtaları geliyor. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Bunlar gerçekten çok güzeller. Bakın şöyle. Böyle bir de lavantalısı var. Farklı farklı bakın böyle kavanozlusu var. Çok güzel desenleri var bakın. Bu şekilde.
Bir de şöyle olanı var. Bunların fiyatları ise otuz lira. Bunlar da gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun arkadaşlar. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle mutfak makasları da geliyor. Hemen göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir pembe rengi var. Farklı renkleri de var tabii ki. Hemen şöyle bir mor rengi var. Diğer renklerine de bakalım. Şöyle. Bakın şu şekilde kırmızı rengi de var. Bu şekilde fuşya rengi. Bir de şöyle lacivert rengi var. Gerçekten çok güzel renkler geliyor. Bilginiz olsun. Fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Bakın burada da yazıyor. Fiyatları yirmi lira. Bu mutfak, çok amaçlı mutfak makası olarak geçiyor bunlar. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın bu şekilde figürlü saklama kapları da geliyor. Bakın şöyle çok güzeller. Şöyle bir. Bunlar dörtlü oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle içerisinde böyle boy boy var. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın. Şu da bu şekilde dört adet böyle boy boy saklama kapları geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle en küçük boyu. Bakın bu kaç milimmiş? Bu üç yüz milim. En küçük boyu iki yüz milim. Şu oluyor. Şöyle onun bir büyüğü üç yüz milim. Diğeri ise beş yüz milim. En büyüğü ise yedi yüz elli milim büyüklüğünde. Bu şekilde bakın böyle boy boy saklama kapları da geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bakın. Böyle yer kaplamayan, iç içe girebilen saklama kapları. Çok güzel. Fiyatları ise on altı lira. Şöyle farklı olanlar da var. Bakın bir de şu şekilde olanı var. Hemen sizlere diğer seçeneklerini de göstereyim. Bakın bir de bu şekilde olanı var. Ve şunu da göstereyim sizlere. Bu da çok tatlı, böyle pembe renginde. Bu şekilde. Şöyle de göstereyim böyle figürlü saklama kapları. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle e, metal maşalar da geliyor. Şöyle göstereyim bakın. Böyle farklı farklı maşalar. Bu şekilde. Bu ne olarak geçiyor? Üstünde zaten yazıyor. Pasta ma- e, maşası olarak yazıyor. Şu da aynı şekilde. Şuna bakalım. Servis maşası. Bir de bakın şu şekilde makarna maşası var. Farklı olanlar var mı diye hemen bakıyorum onlara da. Evet, bu şekilde sadece geliyor. Böyle ürünler. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Böyle. Bir tanesi böyle çatallı gibi, bilginiz olsun. Daha böyle farklı bir maşa çeşidinden. Şöyle.
Tane fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle göstereyim sizlere. E, hurçlar geliyor. Desenli hurç olarak geçiyor. Bakın bunlar böyle daha küçük boyu, e, genişlik e, otuz santim, derinlik yirmi santim ve yükseklik de yirmi santim olarak geçiyor. Böyle küçük boyu. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen. Bu da aynı şekilde. Bu da küçük boyu, aynı renkte. Ve bir de şöyle farklı bir rengi daha var. Bakın. Bu da böyle bir renk. Fiyatları ise yirmi lira. Şöyle. Hemen şuna da bakalım. Bu da aynı küçük boy. Bir de şöyle büyük boyları da var. Hemen onu da göstereyim. Bakın bu da böyle büyük boy arkadaşlar. Şöyle. Bu da e, genişlik elli iki, derinlik otuz ve yükseklik de yirmi dört olarak geçiyor. Bu büyük boy. Diğeri de küçük boydu. Şöyle. Bunun da fiyatı yirmi beş lira. Büyüğünün fiyatı yirmi beş, küçük ise yirmi lira arkadaşlar. Böyle hurçlar da geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle. Farklı bir rengi de var. Bilginiz olsun bu şekilde. Gayet güzel. Arkadaşlar bakın bir de şöyle figürlü tuzluklar gelecek. Bunlar çok tatlı. Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle de göstereyim sizlere böyle figürlü tuzluklar. Şu şekilde. Penguenli, bir de şöyle panda sanırım bu. Evet bakın şöyle iki farklı seçeneği geliyor. Şöyle de göstereyim sizlere bu figürlü tuzlukları. Şöyle bakın arkadaşlar şu şekilde. Çok da güzel görünüyor. Bunların fiyatları ise yedi buçuk lira. Şöyle. Tane fiyatı yedi lira elli kuruş. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise Borart markasının kilitli saklama kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle üç farklı boyutlarda gelecek. Hemen şöyle bir göstereyim şuradan. Bu en büyük, bu orta boyu. Hemen şöyle bakalım. Buradaki en büyük boyu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu bin beş yüz yirmi C C büyüklükte. Şöyle göstereyim hemen. Böyle Borart markasının kilitli saklama kapları. Bunun fiyatı elli beş lira. Dediğim gibi bin beş yüz yirmi C C büyüklükte. Fiyatı elli beş lira. Orta boyu ise hemen onu da göstereyim sizlere. bin kırk C C büyüklükte bu da. Bunun da fiyatı ise kırk beş lira. Bu şekilde.
Gayet güzel. Ve hemen bir diğer boyuna da bakalım. En küçük boyu ise o da altı yüz kırk C C büyüklükte. Bunun da fiyatı ise kırk lira. Şöyle boy boy bu şekilde böyle fiyatları da tabii ki değişiyor. Hemen sizlere bu şekilde de göstereyim boy, boyutlarını. Bakın şöyle gayet güzeller. Şu şekilde. Dediğim gibi en büyüğü elli beş, orta boyu kırk beş ve en küçüğü ise kırk lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar da böyle yirmi yedi Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bir de şöyle Luminarc markasının böyle e, servis tabakları da geliyor. yirmi yedi Ekim Perşembe günü bakın şöyle bir pizza tabağı gelecek. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle sizlere ölçüsünü de söyleyeyim hemen. Bu kaç ölçüdeymiş? Pizza tabağı e, otuz iki santim çapında bu. Bir de şöyle bakın beyaz rengi de geliyor. Hemen beyaz rengini de şöyle göstereyim. otuz iki santim çapında e, pizza tabağı, böyle servis tabağı, bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim. Bir de şöyle oval servis tabakları da gelecek. Bunların fiyatları ise pizza e, servis tabağın fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Hemen bir de şöyle oval servis tabağı da geliyor. Şöyle hem siyah hem beyaz hem de siyah renginde geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Bir de şöyle bakın şu şekilde. Bu da gayet güzelmiş. Bunun da fiyatı otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Luminarc markasının servis ürünleri, bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle Luminarc markasının kaseleri de geliyor. Şöyle göstereyim. Bunlar da kaç santimmiş? Hemen ona da bakalım. Ee, yirmi yedi santim çapında bir ürün. Bunun da fiyatı ise otuz yedi lira elli kuruş. Bu da gelecek. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Bakın pizza tabağın böyle siyahı. Bu şekilde çok güzel. otuz yedi lira elli kuruş. Ve Venker markasının şöyle el rondosu geliyor. İpli el rondosu. Şöyle hemen göstereyim ben bunu da sizlere. Bu da gelecek olan ürünlerden, fiyatı ise kırk beş lira arkadaşlar. Şöyle hemen çıkartıp göstereyim sizlere. Şöyle. Bu şekilde bir ürün. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Fiyatı kırk beş lira. Şöyle bakın. Böyle ipli el rondosu. Bu da gelecek. Dediğim gibi fiyatı kırk beş lira arkadaşlar. Bu da gayet güzel.
Bakın bir de şöyle gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle kahve bardakları da geliyor ikili bir şekilde. Bunların fiyatları da on liraya gelecek arkadaşlar. Bunlar da böyle ikili böyle plastik kahve bardakları, gayet plastiği de sağlam ve e, böyle sert bir plastikten yapılmış. Dediğim gibi ikili bir şekilde fiyatları on liraya gelecek. Ve gelecek olan bir diğer ürün ise Hobby Life markasının telefon priz tutucularından geliyor. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Bakın bunlar da bu şekilde ürünler. Hemen bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle bunlar da gelecek olan ürünlerden. Bakın şu şekilde. Farklı farklı renkleri de geliyor. Bir de bakın şöyle moru, yeşili, pembesi, beyaz rengi. Fiyatı ise iki lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle e, telefon priz tutucu olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden. Bakın bir de şöyle pembe rengi var ve beyaz rengi var. Şöyle dört renkten oluşuyor. iki lira elli kuruş fiyatları. Arkadaşlarım bakın yirmi yedi Ekim Perşembe günü elektronik ürünler de gelecek. Hemen şunu göstereyim sizlere. Arzum markasının şöyle e, el blender seti geliyor. Böyle bin watt gücünde üç yıl garantili bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın. E, fiyatı ise dört yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Böyle dört yüz elli dokuz liraya Arzum markasının el blender seti geliyor. bin watt gücünde ve üç yıl garantili bir ürün. Bu şekilde. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise Flaver markasının bakın şöyle çay makinesi de gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde böyle beyaz renginde, alt kısmı plastik, üç kısmı, üst kısmı ise camdan oluşuyor. Bu şekilde bakın. Şöyle Flaver markasının çay makinesi. Bunun fiyatı ise dört yüz doksan dokuz liraya gelecek. Bilginiz olsun. Şu şekilde bu da. Arkadaşlarım bakın yine yirmi yedi Ekim Perşembe günü Samsung markasının şu şekilde süpürge makinesi gelecek. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel böyle bir süpürge makinesi. Fiyatı ise bin beş yüz doksan dokuz lira. Şu şekilde. Şöyle bin altı yüz lira diyebiliriz. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Ee, Optima markasının şu şekilde su bardakları da gelecek. Şöyle bir gösterebilirim sizlere. Bakın. Şöyle bir su bardağı. Bunlar da gayet güzeller. Bunların da fiyatları yirmi üç lira yetmiş beş kuruşa gelecek. Bilginiz olsun. Bakın bu şekilde de göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzeller. E, altılı bir şekilde tabii ki Optima markasının böyle su bardakları. Böyle bunlar her biri iki yüz yirmi milimlik iki yüz beş C C büyüklükteymiş. Fiyatları da yirmi üç lira yetmiş beş kuruş.
Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden ve bir de şöyle çay bardakları da geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen bunları da. Şöyle çay bardakları da var. Optima markasının optikli çay bardakları. Bunlar da tabii ki altılı bir şekilde, fiyatları ise on dokuz lira elli kuruşa gelecek bunlar da bu şekilde. Ve bir de yine yirmi yedi Ekim e, Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle kupa bardaklar da geliyor arkadaşlar. Şöyle. Fiyatları ise dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, baya büyük iki yüz elli cc büyüklükteki bir kupa bardak dokuz lira yetmiş beş kuruşa geliyor. Hemen burada ise bakın şöyle kamp sandalyeleri de var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bakın kol, kolları ahşap. Bu şekilde kamp sandalyeleri. Fiyatlarını şu an göremedim maalesef. Bakın burada ise pratik sandalye ve e, sandalye masa seti olarak geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise dört yüz seksen lira. Bakın şöyle bir ürün. Bakın böyle kamp sandalyelerin farklı olanları da var. Bunlar da böyle tabureler. Şu şekilde. Bir de şöyle olanlar var. Bunlar da böyle. Bakın böyle çantalı kamp sandalyeleri. Şöyle. Böyle katlanabilir kamp sandalyesi. Bir de şöyle e, ahşap kollu kamp sandalyeleri de var. Şu şekilde göstereyim. Bakın hemen şurada zaten fiyatları yazıyor. Katlanabilir kamp taburesi. Şunun fiyatı şöyle kırk lira. Hemen plaj piknik sandalyesi. Onu da şöyle göstereyim. Bu da böyle bir ürün. Bu böyle katlanabilir e, kamp koltuğu olarak geçiyor. Şu şekilde farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle bir de kırmızı rengi varmış. Fiyatı ise yüz otuz lira. Ve hemen şurada ise plaj piknik sandalyesi var. Bu da bakın bu şekilde. Fiyatı ise yine yüz otuz lira. Ve hemen burada ise bakın şöyle kurutmalık var. Bunun da fiyatı yüz elli lira. Şu şekilde çamaşır kurutmalığı. Flaver markasının bakın şöyle tost makinesi var. üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Altus markasının şöyle buhar istasyonlu ütüsü var. Bunun da fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde Kiwi markasının mini tost makinesi var. Fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Ve burada ise Kiwi markasının şöyle yoğurt makinesi var. Bunun da fiyatı iki yüz on dokuz lira. Manuel hazne mikser diyor ama tabii ki bu değil. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bakın bunlar da böyle şişme yataklar. Araç içi havalı şişme yatak. Fiyatları iki yüz lira.
Hemen burada ise çöp şişler var. İçerisinde yüz adet var. Fiyatı ise dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir de Vifahmet'in bakın şöyle bir e, süzgeci var. Fiyatı ise on beş lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada böyle silikon mandallar var. Onlu bir şekilde. Bunların fiyatları ise on altı lira. Şöyle mini mutfak gereçleri var hemen burada. Şunları da göstereyim. Bakın. Şöyle soyacaklar. Hamur pizza kesiciler. Şöyle yan soyacak. Şöyle fırçalar da var. Spatula bu şekilde. Şöyle bir rende de var, hemen göstereyim. Bunların da fiyatları ise on üç lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve silikon servis ürünleri var. Servis gereçleri. Bakın şu şekilde fiyatları on beş lira. Şöyle kaşıklar, spatulalar, farklı farklı ürünler. Bakın şöyle fırçalar. Bu şekilde. Tane fiyatı on beş lira. Nehir markasının bakın böyle çatal ve kaşıkları var. Tatlı kaşığı on bir lira. Şöyle göstereyim. Tatlı çatalı da on bir lira. Bakın şöyle. Bu şekilde de göstereyim sizlere böyle iki adet. Hem çatalını hem de kaşığını şöyle. Fiyatları on bir lira. Bunlar tatlı kaşığı ve tatlı çatalı on bir lira. Ve bir de e, yemek kaşığı, yemek çatalı da var. Onların fiyatları ise on üç lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de çay kaşıkları var. Onların fiyatları ise dokuz lira. Şöyle servis gereçleri var. Fiyatları elli lira. Bakın şöyle bir de kaşık var. Şöyle kevgir var. Bu şekilde ürünler. Bakın bir de şöyle spatula var. Fiyatları elli lira. Çorap ve toka düzenleyicilerden var. Fiyatları beş lira. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş bölmeli tabii ki. Fiyatları beş lira. Hemen burada ise bakın şöyle mantı açma kabı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle bir ürünmüş. Bakın. Fiyatı ise yirmi lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle dolap içi düzenleyici raflardan var. Şunu da göstereyim. Fiyatı on yedi lira elli kuruştan on üç lira on kuruşa düşmüş. Bu şekilde şu an indirimde bu. Arkadaşlarım gerçekten yirmi yedi Ekim Perşembe günü çok güzel dolu dolu ürünler geliyor. Şöyle göstereyim. Tekrardan bakın böyle makaslar, saklama kapları, böyle metal maşalar, çok güzel hurçlar geliyor. Bilginiz olsun. Sizler için böyle erken çekim yaptım. İnşallah videomu da beğenmişsiniz. Beğendiyseniz şayet beğen tuşuna basmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bana destek olmanız için. Başka bir aktüel ve indirimli erken çekim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.